Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Nasılsınız? Keyfiniz nasıl? Hafta sonundayız. Cumartesi pazar günleri. Borsalar kapalı, pek piyasalarda bir hareket olmuyor genelde. Bugünleri güzel geçirmek gerekiyor. Piyasayı yine analiz edeceğiz her zaman gibi. Geçen hafta gerçekleşen olaylara göz atacağız. Onun dışında birkaç tane haber ve <laughs> ilginç veriler geldi. Onları birlikte göz atacağız. Introdan sonra dilerseniz videomuza başlayalım. Evet değerli arkadaşlar, öncelikle bir konudan bahsetmek istiyorum. Hafta sonları piyasada çok hareket olmuyor. Peki bugünleri nasıl değerlendirebiliriz? Bunun hakkında birazcık konuşmak istiyorum. Hem birazcık sizlere kendi tecrübelerim, deneyimlerimden bir şeyler aktarmak istiyorum. Ben hafta sonlarını arkadaşlar geçtiğimiz haftanın, yani önceki haftanın, hafta içinin analizini yapmak, yani ne gibi hatalar yaptım, ne gibi güzel işler çıkarttım ortaya. Bunlara bakmak için kullanıyorum. Onun dışında böyle uzaktan birazcık bakıp birazcık sakinleşip rahatlamaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz bu piyasa özellikle para kazanma işi gerçekten sağlam bir kafa istiyor. Hani ferah bir kafa istiyor kısacası. Bunun için cumartesi pazar günlerini biraz daha kendinizi dinlemek, kendinizi analiz etmek için kullanabilirsiniz. Bunu da söyledikten sonra dilerseniz hafta sonu analizine geçelim. Piyasalarda arkadaşlar şöyle bir haber. Şimdi bu haberle başlamak istedim güne. Bu arada burada Bitcoin tarafındaki haberleri görebilirsiniz Quantfury'de. Şimdi Dow Jones arkadaşlar Amerika'nın yaklaşık 1896 yılından beri geçerliliğini sürdüren endeksi, en büyük 30 şirketin olduğu endeks Dow Jones Bitcoin'den resmi olarak daha volatilmiş şu an, şu zaman aralığında. Bu ne demek oluyor? Hatırlayın hani biz kripto paralara Bitcoin'i neden tercih ediyorduk? Hisse senetlerini tercih etmiyorduk çoğunlukla. Çünkü Bitcoin'de ya da kripto paralarda çok daha güzel hareketler geliyordu. Yüzdelik dilim anlamında daha hareketlilerdi, daha canlılardı. Bu sebeple volatillerdi. Aynı zamanda evet daha yüksek risk içeriyordu. Ama yine de o bir gün içerisinde bazen %20'ler, %30'lar, %50'ler yükseliyordu. Hatırlayın boğa sezonlarını. Ama şu anda en azından şu an için ilginç bir veri. Dow Jones yani Amerika Borsa Endeksi Bitcoin'den daha volatil bugünlerde. Bu ilginç haberi de sizle paylaşmak istedim. Ayrıntılı incelemeyi sabit yorum kısmındaki kaynaktan bulabilirsiniz. Bundan sonra videolarda bahsettiğimiz başlıkların kaynaklarını yorum kısmına koyacağım. Oradan sizler de tıklayarak kendiniz okuyabilirsiniz. Çoğunluğu bunların İngilizce kaynakları oluyor. O yüzden İngilizce bilen arkadaşlar onu Dikkatli bir şekilde okuyabilirler. Şimdi işin teknik tarafına geçelim. Teknik analizine geçelim. Bu arada yarın 16.00'da canlı yayınımızı yapacağız sonunda arkadaşlar. Altcoin inceleyeceğimiz, sizin daha doğrusu altcoin'lerinize bakacağım, analiz edeceğimiz, altcoin'lerde ne gibi hamleler yapabiliriz bunları konuşacağımız yayın olacak. 16.00'da yarın hepinizi oraya bekliyorum. Biliyorum çok beklettim sizi ama her şey güzel olacak, merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de dünkü istihdam verisi sonrası hani çok çok önemli bir veri değildi. Çok da büyük bir sıkıntılı veri de değildi ama piyasa birazcık bunu fiyatladı. Burada ufak bir manipülasyon dönüyor olabilir. Tam da CPI verisi öncesi böyle bir piyasayı aşağı çekip shortları longları squeezeleyip patlatıp daha sonrasında yoluna devam edebilir piyasa. Benim şahsi fikrimce bu düşüşe pek bir mana bulamadım ben. Evet, veri öncesinde şöyle bir hareket vardı. Bunu konuşmuştuk sizlerle. MA20'nin altına kırdık. Bu da biraz trendimizin artık aşağı kaydığını gösteriyordu bizlere ama henüz istihdam verisi gelmeden kesin bir şey yoktu. Veri sonrası da aşağı sert bir hareketle piyasada bir şöyle longları, özellikle yüksek kaldıraçları içeri aldılar diye düşünüyorum ben. Yine de enflasyon verisi gelmeden işlemlerde dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Ben altcoin toplamaya devam ediyorum. Yaklaşık 10-15 dakika öncesinde Ethereum eklemesi yaptım. Yaklaşık 1300 kaçmış şu anda Ethereum? 1320'lerde fiyatı. Yaklaşık 1320'lerdeyken bir Ethereum eklemesi yaptım portföye. Haberiniz olsun. Aynı zamanda Sol eklemesi de yaptım. Yine Sol'de hangi fiyattan eklemişim onu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar ilgileniyor bunlarla. 32. Yani altcoin toplamaya devam ediyorum. Çünkü birçok veri arkadaşlar, özellikle haftalığa ve aylık periyotlara aldığımız zaman sistemi aslında potansiyel bir dibin içerisinde olduğumuzu, piyasanın ayı sezonunun son zamanlarını yaşadığını belki gözlemleyebiliyoruz. Ama enflasyon olsun, Fed'in faiz durumları olsun, bu konular özellikle tedarik zincirlerindeki sıkışma, enerji fiyatlarındaki artış, tüm bunlara da göz attığımız zaman evet biraz daha yavaş olacak. Bu sandığımızdan daha uzun sürecek bir ayı sezonu olabilir. Yaklaşık olarak hani Kasım'da girdiğimizi düşünürsek ayı sezonuna, bu da yaklaşık olarak hani neredeyse bir yıl oluyor şu anda. Bir yıldır bir ayı sezonu içerisindeyiz. Bunların net zamanı yoktur arkadaşlar. Piyasalar değişir kendi kendilerine. Hani bazı ayı sezonları 2 yıl sürer, 3 yıl sürer. Mesela 2018 örneğinde olduğu gibi 2017 boğasından sonra 2-3 yıl sürer. Kimisi bundan 5-6 yıl sürebilir. Kimisi 1 yıl gibi kısa bir süre sürebiliyor. Biz kripto paralarda çok ayı sezonu yaşamadık. Hani borsalar çok daha eğitimli, tecrübeli yani bu konuda. Borsalarda mesela genellikle birkaç yıl sürüyor, 1-2 yıl sürüyor ayı sezonları. Biz yine hızlı toparlanacağımızı ben düşünüyorum. Şimdi 18.800 seviyesi oldukça önemli arkadaşlar. Orada çok kuvvetli ve önemli bir destek lokasyonumuz var. 18-18.800 arasındaki bu bölgeyi destek alanı olarak kendimize kabul edip toplamalar yapılabilir. Stoplar da ona göre ayarlanabilir arkadaşlar. Bunun dışında benim hala daha aslında beklediğim 20.700 hedefi gelmedi. Hani çok da zorlamaya mantık var mı? Hani 500'e kadar çıkmışız, 20.500'e. Aradaki ufacık bir farktan dolayı çok da zorlamaya gerek yok. Şu anda tekrardan 20.700 hedeftir demek mantıksız olur. Bir piyasa şöyle hafta açılışından itibaren, pazartesi günden itibaren bir kendini göstersin, neler yapacağını göstersin. Ona göre ben de devam ederim. MA200'ümüz de var bu arada. MA200 de aynı bölgelerden geçiyor yaklaşık olarak 19.700'lerde. Ben Bitcoin'in durumunu olumlu görüyorum. Düşen trend kırılımları hem altcoin'ler için de son zamanlarda çok fazla geldi. Bunu yarın ayrıntı olarak birlikte bakarız. ATH'lardan gelen düşen trendlerin tek tek kırılmaya başladığını görüyoruz. Bu önemli bir veri. Özellikle küreselden gelecek olan verilerle ve haberlerle bizim arkamız sağlama alınırsa, yani desteklenirse bu yükseliş, çok güzel şeyler başarabileceğini düşünüyorum Bitcoin ve diğer kripto paraların, kripto varlıkların diyeyim daha doğrusu. Böyle bir beklentim var arkadaşlar. Onun dışında kapanışlara kısaca bir bakacak olursak nasıl kapanışlar gerçekleşti? Nasdaq tarafında dün konuştuğumuz gibi kapattı. Evet, dün konuştuğumuz gibi kapattı. Bu kırmızı dikdörtgen alanı içerisinde kapatacağını düşünmüştüm. Sizlerle paylaştım bunu. Burada kapattı. Aslında bakarsanız kısa vadede bir tepki geleceğini gösteriyor bizlere bu veriler. Bugün Twitter tarafında da yazmış olduğum bir tweet var arkadaşlar. Teknoloji hisseleri, yani Tesla'sı olsun, Amazon'u olsun, farkındaysanız inanılmaz dip fiyatlara çöktü bunlar. Mesela hani Coinbase yine volatil bir hisse senedi olduğu için çok çok onun hakkında konuşmuyorum ama mesela AMD ya da Apple gibi şirketler tekrardan inanılmaz dip seviyelere düştüler. Bunların bir tepkisi, yani bu düşüşlerin alanlar olacaktır bu düşüşleri. Bunun getirecek olan bir tepki var pazartesi itibariyle. Önümüzdeki haftanın da ben aslında pozitif geçeceğini düşünüyorum. Yani Bitcoin'e baktığımız zaman aslında avantajlı bir hafta geçirdik arkadaşlar. Yani olaya hep bardağı dolu tarafından, hep boş tarafından bakıyoruz. Biraz da dolu tarafından bakalım. Hafta açılışlarında 18.800'lerde, 19.000'lerde dolaşırken 20.400'lere, 500'lere kadar yükseldik. Şu anda düşüş itibariyle de aslında bir 500 dolarlık daha yukarıdayız. Geçen haftaya göre 500 dolar daha fazla değer kazanmış demek oluyor Bitcoin. Böyle olumlu taraflarına da bakmak lazım. Önümüzdeki haftanın daha da güzel geçeceğini düşünüyorum ben. Bunun sebebi her ne kadar istihdam verisi sanki büyük kötü bir habermiş gibi bir algı yaratılmış olsa da piyasada bu teknoloji hisselerindeki inanılmaz düşüşleri alacaklardır arkadaşlar. Bu sebeple bir tepki gelecektir. Tepkinin gücüne göre trend bile dönebilir arkadaşlar. Yani diyorum yani neden bunu söylüyorum, hani bu ayı sezonunun sonunda olabiliriz diye. Şu anda piyasaları gelecek bir yükseliş tepkisi direkt yerinden oynatıyor bütün taşları. Çünkü tüm kırılımlara hazırız. Bu sebeple bunları söylüyorum ben. Önümüzdeki süreçlerde gelecek olan bir tepki her şeyi yerinden oynatabilir ve piyasaları değiştirebilir. Benim şahsi düşüncem bu yönde. Yatırım tavsiyesi değildir, onu da belirtmiş olalım.
Altcoin'ler hakkında yarın ayrıntılı konuşacağım için şimdilik birazcık onları es geçiyorum. S&P'deki kapanışta keza aynı şekilde. S&P yine biraz daha fazla şirketi barındırdığı için o kadar aşağıda değil. Nasdaq'ta yine daha fazla sayıda teknoloji hissesi olduğu için aslında teknoloji hisselerinde çok yoğun bir düşüş var değil mi? Bu geçtiğimiz bu haberden sonra Cuma günü gelen düşüşte. Yani bakalım neler olacağını göreceğiz birlikte. Benim pozitif bir bakışım var. Bunun sebebini de uzun uzun anlattım. Bir tepkiyle karşılaşacağımızı düşünüyorum. Çünkü özellikle teknoloji hisseleri acayip diplere, aşağılara çekildi. Ton demark sinyalleri olsun, RSI sinyalleri olsun, teknoloji hisselerinde alım sinyalleri var. Bu sebeple bunun da ben Bitcoin'e pozitif etki edeceğini düşünüyorum. Bunun dışında uzun zamandır şöyle bir genişten bakmıyoruz arkadaşlar piyasaya. Gelin bir de genişten şöyle bir bakalım. Günlük periyotta açtım Bitcoin'i. Günlük periyottaki tabloda bir yataylık söz konusu diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Burada 18.800, 19.000, hadi biz buna 19 diyelim. 19.000'lerde bir alt bandımız. Yukarı bantta yaklaşık 23-24 arasında şuraya tekabül ediyor. Bu bant arasında çarpıyoruz yukarı, çarpıyoruz yukarı, bir daha şu anda çarpıyoruz. Tekrar bunun bir yukarı hareketi gelirse 24.500'ün kırılımı çok güçlü bir boğa sinyali olabilir bize. Haberiniz olsun. Bunu da araya bir bilgi olarak vermiş olayım. Yani bir boğa sezonuna çıkacaksak 24.500'lerin 25.000'lerin kırılımıyla bu hareketin devamı gelecektir diye düşünüyorum. Daha da güç kazanacağızdır diye düşünüyorum. Onun dışında hemen bilgili arkadaşlar fark etmişlerdir bunu. Şöyle bir aslında uyumsuzluk yapısı da var burada değil mi? Hani RSI seviyesine baktığınız zaman fiyatta düşüş günlük periyotta ama RSI seviyesinde bir yükseliş dalgası söz konusu. Bu da aslında bakarsanız pozitif bir uyuşmazlık olduğunu gösteriyor bizlere günlük periyotta. Öyle net, tam böyle çok çok net bir uyuşmazlık sinyali değil ama yine de oldukça iyi bir uyuşmazlık sinyali olduğunu düşünüyorum ben. Önümüzdeki günlerde çok daha güzel günleri göreceğiz arkadaşlar. Bu günleri sıkı takip edin. Piyasanın değişeceği günlerdeyiz belki de. Şimdilik durumlar bu şekildeydi. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Ben cevaplıyorum yorumları. Onun dışında da Twitter tarafında takip edebilirsiniz. Coin Akademi onun da kullanıcı adı. Orada da artık paylaşımları sıklaştıracağım gün içinde. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.